Hocam bugün sizinle ip askı uygulamalarını konuşmak istiyorum. Konuyla ilgili çok fazla spekülasyon ve kafa karışıklığı var. Bir grup çok fazla desteklerken diğer taraf çok da onaylamıyor. Daha çok negatif etkilerinden bahsediyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, aslında tıbbın her alanında olduğu gibi burada da önemli olan uygun hasta ve uygun endikasyon. Örneğin cildiniz çok ince ama siz burada Fransız askı kullanıyorsunuz. Kesinlikle siz olumsuz bir deneyim yaşayacaksınız. Cildiniz çok yağlı, çok kalın ama PDO dediğimiz biraz daha gücü biraz daha düşük olan ipler kullanıyorsunuz. Tabii ki çok fazla etki görmeyeceksiniz. Yani burada tamamen kişinin cilt yapısına, cilt kalınlığına, cilt altındaki doku kalınlığına, doku hacmine göre ip seçimini yapmak gerekiyor. Hangi ipi nasıl kullanacaksınız? Her bir ip çeşidinin farklı teknikleri mevcut. Dolayısıyla tamamen burada tedaviyi özelleştirmek gerekiyor. PDO dediğimiz ipler yüzün şurasından şuraya kadar bir yol alırken Fransız askılar dediğimiz ipler çok daha güçlü, silikon yapıda ve vücutta kalabilen ipler. Onlar da yine yüzün alt tarafından üstlere doğru giden, daha uzun mesafe kat eden ve daha uzun etkili ve daha güçlü ipler. Yani işin özü yine mutlaka işinde tecrübeli uzman bir doktora yüz analizini yaptırmanız, ardından işlemleri yapıyor olmanız gerekir. Ben de uygun hastalarda, uygun endikasyonlarda ipleri severek kullanırım.